İstanbul'dan Ankara'ya bir yürüyüş yapacaktım. Yürüyüşümün amacını sosyal medyada paylaştığım gibi Kürtçe'nin dil hakları taleplerini devlet yetkililerinin ve kamuoyunun gündemine getirmekti. Bu amacımı gerçekleştirmek üzere ilgili alana doğru giderken İstanbul polisi yanıma gelerek çok büyük bir güvenlik önlemi de almış olduğu halde yanıma gelerek benim Ankara yapacağım bireysel olmasına rağmen, kitlesel bir etkinlik değil, bireysel olmasına rağmen benim Ankara yapacağım yürüyüşün valilik kararıyla iptal edildiğini söyledi. Ben kararı görmek istedim. Bana kararı okutular. Ondan sonra hemen yazıyı kaldırdılar. Ve ben dedim ki ondan süret istiyorum. Önce bana dediler ki bu karar valiliğin internet sitesinden yayınlanmış. Ben hemen cep telefonumdan valiliğin internet sitesine girdim. Ancak kararın olmadığını gördüm. Kendilerine göstererek bana sitede var dediniz ama sitede yok dedim. Sonra dediler ki ilan edilecek. Ben ısrar ettim. Dedim ki ben bu karara itiraz edeceğim. Dolayısıyla bana karar tebliğ sözlü ettiyseniz, her ne kadar okuduysam da not almama müsaade etmediniz. Ben karardan not almak istiyorum. En azından tarih ve sayı. Ee, evet, e, İl Emniyet Müdür Yardımcısı ve Vali Muavininin imzası var. Ancak kararda tarih olmasına rağmen sayı yok. Bu idari işlemlerin usulü açısından bir usulü sakatlıktır. Türkiye evet yasakçı ve inkarcı dili bırakmıştır. Ancak hukuki ve siyasi adımlar halen atmamıştır. Halen Türkiye Büyük Millet Meclisi ülkemizin yaklaşık yarısının nüfusu olan biz Kürtlerin diline, Kürtçe'ye maalesef bilinmeyen dil muamelesi yapmakta. Hatta hatta meclis tutanaklarında böyle yazıyordu. Ta ki biz idari olarak başvurduk, dava açtık. Maalesef davamız Türkiye'de reddoldu. Bu davamızı şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürmüşüz. Ancak kamuoyunun bilmesini istediğim bir husus bu konuda, Kürtçe'ye bilinmeyen dil diyen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı bizim bu başvurumuz ve davamızdan sonra artık bilinmeyen dil demiyor.
Türkçe dışında başka bir dil ifadesini kullanıyor. Biz buna da itiraz ediyoruz. Biz istiyoruz ki Kürtçe'nin statüsü resmileşsin, eşitliğin, kardeşliğin, dinin, hukukun gereği yapılsın. Benim bugün kamuoyuna vermek istediğim mesaj buydu. Ancak her ne kadar idari olarak bu yürüyüşüm engellenmiş olma, olmuş ise de bütün Kürtlerin, Türklerin, dünya kamuoyunun bu hususu bilmesini isterim. Bu tip etkinlikleri elbette yapmaya devam edeceğiz. Zaten biz Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığından Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan randevu talep etmişiz. Bu tip taleplerimizi dile getirmek için. Eğer randevumuzu kabul ederlerse burada söylediğimi, yolda halkımıza anlatacağım hususları kendilerine de söyleyecektim. Zaten biz Lozan Yıl Dönümü dolayısıyla hazırladığımız e, dilekçeyi bugün engellendi postaneye bugün vermesek de yarın yine vereceğiz. O dilekçemiz de resmen e, ulaşacaktır. İdari ve hukuki olarak Kürtçenin dil hakları taleplerimizi devam ettireceğiz. E, derneğimiz e, HezKürd e, bu tip çalışmalarımızı hem ülke içinde ve hem ülke dışında yürütmeye devam edecektir. Bütün Kürtçe gönüllerine, HezKürd gönüllerine, aktivistlere duyuruyoruz ki bu tip çalışmalar noktasında biz ortaklaşmaya hazırız. Bu tip çalışmaların ortaklaşa yapılması halinde etki gücünün daha fazla olmasını temenni ediyoruz. Zaten ben bireysel olarak da Ankara'ya yürüseydim, benim beklentim bu bireysel hareketin toplumsal bir dinamizme dönüşmesidir. Temenni ediyorum, inşallah öyle bir harekete dönüşür. Teşekkür ederim.